Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Azerbaycan diliyle vaxtınız xeyir ola. Azerbaycan'a sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize e, azerspace uydusu kırk altı derecedeki Azerbaycan ülkesine ait olan uyduyu e, gerek e, harici uydu alıcımıza veya gerekse dahili e, uydulu televizyonumuza nasıl kurabiliriz arkadaşlar. Hemen e, yayın videomuza başlayalım. Şimdi azerspace uydusu arkadaşlar bildiğiniz gibi kırk altı derecede yayın yapar ve kırk iki derecedeki TürkSat dört A uydusuyla azerspace uydusunu arada dört derecelik bir fark olduğu için tek çanak üzerinden yan yana bir monoblok L N B gelişmiş olan arkadaşlar, yani fabrikasyon olan arkadaşlar veya iki tane tekli L N B yan yana e, plastik e, klipsli arkadaşlar veya bir koli bandıyla yan yana koyduğumuz zaman tek çanak üzerinden hem TürkSat dört A'yı hem de kırk altı derecedeki azerspace uydusunu kullanabilirsiniz. Ee, kullanmak isterseniz videolarımı araştırdığınız zaman bütün uydularla ilgili full bir şekilde istediğiniz videoya ulaşabilirsiniz. Şimdi azerspace uydusunu nasıl kuracağız? Şimdi öncelikle arkadaşlar diyelim ki daha önceden bir e, Azerbaycan uydusu televizyonunuzda yüklü fakat H D sisteme geçtiği için, geçildiği için kanallarınızda sinyal yok diyor arkadaşlar. Şuradan görmüş olduğunuz gibi bir tek TürkSat kırk iki derecedeki uydumuz var. Şimdi şuradan hemen Exit'e basalım. Menü tuşuna girip uydu listesine girelim arkadaşlar. Uydu listesine giriyoruz. Burada azerspace uydusu yoktur arkadaşlar. Vardı, ben bilerek sildim. Şimdi neden böyle bir şey yaptım? azerspace uydusu arkadaşlar her televizyonun, yani dahili uydulu televizyonların veya her harici uydulu televizyonun menüsünde bulunmuyor. Anlatmaya çalıştığımız zaman e, anlatım eksik kalıyor çünkü e, adam uyduyu bulamıyor arkadaşlar. Şuradan yeşil tuşa basıyoruz. Okeyliyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen Azer yazalım, yeterli. Burası aradığımız uydunun ismini belirlemek için. Azer yaz-, yazdığımız zaman veya azerspace yazdığımız zaman veya Azerbaycan yazdığımız zaman he, biz bu uyduyu arayacağız. Bu bize bir işaret arkadaşlar. Şuradaki sarı işareti kumandamızın üzerinde veya buraya da gelebilirsiniz. Şuradan OK'ye Bastıktan sonra arkadaşlar, şimdi burası arkadaşlar boylam arkadaşlar. Hani ne demiştik? Bir yörünge var. Yani buradaki buraya istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç önemli değil. Eğer motorlu çanak anten kullanmıyorsanız. Burayı bakalım onaylayacak mı? Şuradan onayladık arkadaşlar. Şu anda azerspace uydumuzu ekledik. Tikimizi koyalım ve bir geri gelip kaydet tuşuna basıyoruz. Anten ayarları diyoruz arkadaşlar. Şuradan okeyliyoruz. Az önceki eklediğimiz uydu. Şimdi L N B frekansımız universal olacak arkadaşlar. dokuz bin yedi yüz elli, on bin altı yüz. Bazen arkadaşlar kullanıcı yazar, standart yazar. Önemli olan alçak band ve yüksek band arkadaşlar. dokuz bin yedi yüz elli, on bin altı yüz. Şimdi sıfırdan bir anlatım yapıyorum. Belki konuyu uzatıyorum ama inanın bana arkadaşlar bu anlatım herkesin işine yarayacak. Şimdi buraya kadar geldikten sonra arkadaşlar DiSEqC bir nokta sıfır. Burada azerspace kırk altı derecedeki uydumuz hangi DiSEQC'imizin hangi portuna bağlıysa o numarayı yapacağız arkadaşlar. Şuradan okey diyorum. Şimdi bizim yukarıda TürkSat'ımız port bir. Hotbird uydumuz port iki. Nilesat uydumuz Suriyeli kardeşlerimizin e, kullandıkları uydu port üç ve azerspace uydusu ise port dörtte arkadaşlar. Şimdi port dördü ayarladıktan sonra şuradan sarı tuşa da düzeltiyorum. Yeşil tuşa arkadaşlar. Bakın burada otomatik arama diyor. Eklediğim zaman arkadaşlar burada çoklu uydu arama. Çoklu uydu aramayı tabi şimdi bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Ben bu menü üzerinden anlatıyorum. Uydu alacağınız tamamıyla farklı olabilir. Ama üç aşağı beş yukarı arkadaşlar terimlerin hepsi hemen hemen aynıdır arkadaşlar. Bazı uydularda birden fazla uydu arama yazar. Bazılarında çoklu. Bazıları tam İngilizce çevrilmemişler arkadaşlar. İngilizce yazar. Multi uydu arama yazar. Şuradan sağ yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan sağ yaptık. Şuradan azerspace uydumuzu bulup sadece bir uydu arayacağız arkadaşlar. Şuradan sadece şifreli hayır diyoruz. Şifreli kanallar da lazım bize. Şuradan arkadaşlar kör arama yapıyoruz. Kör arama yapıp alta gelip aramayı başlatıyoruz. Ve bekleme moduna geçiyoruz arkadaşlar.
Şimdi anlatım tabii ki farklıdır arkadaşlar. Ee, anlatma kabiliyeti ve anlama kabiliyeti. Bu ikisi çok önemli arkadaşlar. Zaten ikisi yan yana geldiği zaman olumlu e, anlamda söylüyorum. Hiçbir sorun olmaz. Fakat e, tabii ki mükemmel bir şekilde anlatıyor muyum? Hayır. Çünkü seçenek de kısıtlı arkadaşlar. Yani bugün e, bütün izleyiciye hitap edebilmek için herkesin kullandığı uydu alıcısından ve televizyondan yan yana koyup bu şekilde anlatmak lazım. Bu da zaten mümkün değil. Ama burada D I S E C modunu anladığımız sürece D I S E C portunu, bu e, arkadaşlar merkezi sistemlerde azerspace uydusu olmayabilir. Bunu siz bireysel çanak anteniniz varsa, yani size ait olan çanak anten varsa bunu kurmuş, kurdurduysanız arkadaşlar bu işlemi yapın. Eğer port dörtte bulamazsanız üçü deneyebilirsiniz, ikiyi deneyebilirsiniz arkadaşlar. biri çok düşük bir ihtimaldir. Çünkü bir yüzde doksan dokuz TürkSat dört A'ya aittir arkadaşlar. Burada kanallar zaten fazla bir kanal içeriği yok arkadaşlar. Burada önemli olan nasıl işlem yapılacağı. Burada üç yüz tane bulmuş, iki yüz tane bulmuş, hiç önemli değil. Bu çanak anteninizin ayarı, ayarıyla da ilgili arkadaşlar. Kanallarımız bulundu ve şuradan hemen sat tuşumuza basıp Azerbaycan uydusuna geçip ve e, Türkiye'de azerspace uydusunu kullanmamızın yani hemen hemen bir nedeni var arkadaşlar. C B C Sport ve burada
Görərik ki, məqsəd
İdman T V arkadaşlar.
forma
Bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi, UEFA Kupası, İngiltere Ligi e, vesaire falan arkadaşlar. Son zamanlarda araştırmıyorum. Şu anda hangi ligleri veriyor bilmiyorum. Olay bu arkadaşlar. Yani kısacası on bir bin yüz yetmiş beş horizontal, yani H arkadaşlar yirmi yedi bin beş yüz olan otuz bin oldu.
belə demək, qablaşdırılmış
Şimdi bunu doğrudan yirmi yedi bin beş yüzden otuz bin yapabilirdik. Ama bu kez e, ikişer kanal olacaktı arkadaşlar.
ölkələr.
Birisinde sinyal var, birisinde sinyal yok. Biz burada tamamıyla hepsini sildik. Hem bir yeni güncelleme yaptık, hem de eski çekmeyen kanallarımızı listemizden silmiş olduk. Umarım anlatabildim. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Şuradan burası çok önemli arkadaşlar. Port dört.
Port bir, port iki, port üç, port dört veya port A, port B, port C ve port D diye e, bu şekilde devam eder. DiSEqC bir nokta sıfır. E, birden fazla çanak anten kullanıyorsanız bu kesinlikle seçilmelidir. Buraya dikkat ettiğiniz zaman arkadaşlar işler kesinlikle yüzde yüz işe yarayacaktır. Buradan e, Azerbaycan'a sevgilerimi, saygılarımı e, sunuyorum. E, Türkiye'me de bütün insanlara da hayırlı uğurlu olsun. E, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu tabii ki beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açtığınız zaman her yüklediğimiz videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.